kendimizin, ailemizin ve tüm hemşerilerimizin sağlığı için zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayalım. Evde hayat var, hayat eve sığar. Evde kalalım ya. Kendimiz için, ailemiz için, milletimizin sağlığı için, ülkemiz için zorunlu kalmadıkça evden dışarıya çıkmayalım. Evde hayat var, hayat eve sığar. Evde kal ya! Alanya'mız için, sağlığımız için evinde kal Alanya'm. Evimizde kalalım, sağlıklı olalım, evinde kal Alanyalı. <laughs> dli sohraneniye vaşeva zdorovye i dli Alanyi, ostavaytis doma. <laughs> vos sonhid, vos Alanya, bliv hjemme. Brangay, kibetçü vesus paselikte namose, del musus su Alanios vir musus sveikatos. For alles helse og Alanya bliv yevme. Ejdeka, ejdeka. Stay home, for our health, for Alania. Za dla naszego zdrowia, za rady naszej Alanii. Zalichajcie się w domu. Dla zdrowia wszystkich, dla naszego wspólnego dobra, dla dobra całej Alani. Zostańcie w domu. Stay at home, Alania, for yours and our health. Thank you. Meidän kaikkien ja Alanian hyvinvoinnin ja terveyden vuoksi pysytellään kotona. For our health, for our Alanya, stay at home. Stay at home for our health and for our Alanya. Tien sağlığımız için, Alanya'mız için, video try Alanya. Uvajajamme jitili Alanya,

Mūsu veselības dēļ, mūsu salānijas dēļ lūdzu pabiec mājās.